Sevgili arkadaşlar, seramik kaplı yüzeyde sıvı olur mu? Olursa nasıl olur? Bunun çalışması yapacağız. Burası eskiden mutfak olan, sonradan odaya dönüştürülmüş olan bir mekan. Her taraf seramik kaplı. Ev sahibi buranın altı sıvı olmasını istiyor. Bu tür uygulamalarda öncelikle yapacağımız çalışma parlak yüzeyin üzerine sıvı tutunması için bir astar sürmek. Bu astar arkadaşlar parlak yüzeylerde brüt beton astar oluyor. Brüt beton astarları üç buçuk kiloluk ve on iki kiloluk veya on beş kiloluk ambalajlarda satılır. Kumlu bir malzemedir. yirmi dört saatlik kuruma sonrasında yüzeyde zımpara gibi bir doku oluşturur ve üzerine gelecek alçı veya çimento esaslı sıvanın tutunmasını sağlar. Burada da öyle bir çalışmaya gideceğiz. Yüzey komple dört duvar seramik kaplı. Öncesinde bir sıvı uygulaması yapacağız. Alçı sıva uygulamaları. Alçı ve sıva. Her türlü sıvı olabilir. Aderans arttırıcı, yani bağlanmayı arttırıcı astar. Farklı markaların arkadaşlar vardır. Bu şekilde küçük bir ambalaj veyahut da büyük bir ambalaj kullanabilirsiniz. Hemen malzememizi kullanmaya başlayalım. Üstü sulu, altı koyu kıvamlıdır. Malzemenin iyice karıştırılması arkadaşlar tavsiye olunur. Bu malzemeler kullanıma hazır veya konsantre olabilir. Paketin üzerine okursunuz. Kullanıma hazırsa sizden Ready Mix yazar. Kullanıma hazır yazar. Hemen karıştırıp uygulayabilirsiniz. Karıştırmak için mekanik bir karıştırıcı kullanabilirsiniz. Arkadaşlar üç buçuk kiloluk bir ambalaja bir su bardağı su ilave edebilirsiniz. Onu da kabınızı karıştırma esnasında kullanırsınız. Hem kabınız karışır hem de malzemeyi inceltmiş oluruz. Ondan sonra iyice karıştırıyoruz.
Uygulama öncesinde duvarlarda arkadaşlar yapışkan ve kalın parça kalmamasına dikkat edin. Bütün bantları falan sökün. Duvar temiz olsun. Ondan sonra uygulamaya geçebiliriz. Arada bir karıştırmaya dikkat edin. Uygulamamızı izolasyon fırçası, takoz fırça veya rulo ile yapabiliriz. Şöyle uygulamaya başlayalım. Kuruduğunda kemik gibi bir yüzey oluşacaktır. Bütün ayrıntıları geçin. Arkadaşlar ortama bolca gazete sermenizde ve hatta bir hışır naylon sermenizde fayda var. Tazeyken çıkar, kuruyunca zor çıkar. O yüzden tedbirlerinizi alın. Sıva yapacağınız yerlerde süpürgelikleri sökün. Kıyılarda süpürgelikler varsa bu şekilde parke olan zeminlerde ki yaptığınız çalışma dibe kadar insin.
Arkadaşlar e, brüt beton astar, astar uygulamamız bitti. E, tüm yüzeylere astarı sürdük. Bundan sonraki e, aşamada kurumaya bırakıyoruz. Üzerine kurumadan ikinci kat süremeyiz. Sürersek kazıma yapar, soyulma yapar. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Dileyenler daha kalın bir e, sıvı uygulayacağını düşünenler e, altı saat sonra en az veyahut da bir gün sonra bir kat daha brüt beton astarı uygulayabilir. Ama bu şekilde de bıraktığımızda yani şu anda yüz, yüzey kurumaya başladı. Şöyle kemik gibi olmaya başladı. Bir saat içinde bile malzeme kurumaya başladı. E, dokunma kurumuna ulaştı. Ama e, en az bir gün durmalı sıvadan önce. Buna dikkat edin. Hemen yaptım kurudu derseniz sıvanız dökülebilir. Sıva malzemesi bunu yumuşatıp hamurlaştırıp sökebilir duvardan. Buna dikkat edelim. Mümkünse en az bir gün brüt beton astarından sonra sıva öncesinde bekliyoruz. Bir gün sonra sıva işlemine başlayabiliriz. Üzerine sıva alçısı veyahut da çimento astarı sıva, mantolama sıvası olabilir, kalekim çekilebilir. Ama mantolama sıvası veyahut da sıva alçısı çekilmesinde fayda var. Kalekim türü malzemeler geç kuruyan malzemelerdir. Sarkma yapan malzemelerdir. Buna dikkat edelim. Tamir harcı, mantolama sıvası, sıvı alçısı türü malzemeler çekilebilir. Arkadaşlar diğer videoda e, sıvı uygulamasını göstereceğiz. E, seramik üzerine sıvı nasıl yapılır? Onu bir dahaki videoda e, yapalım. Bu video böyle kısa kalsın. Görüşmek üzere. Selamlar.